Sevgili seyirciler, rotamız Türkiye ekibi olarak Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz ve bu kez yollar bizi Haymana'nın metropol beldesi Oyacaya getirdi. Şimdi gelin bu şirin beldeyi hep birlikte gezelim. Oyaca'ya geldiğinizde sizleri ilk karşılayan Oyacadaki en yüksek tepe üzerinde bulunan Atatürk Büsü oluyor. da merkezdeki çeşmenin hemen yanı başındayız. Bu çeşme Oyacada ilk şehit düşen asker anısına yaptırılmış. metropollere yakınlığı nedeniyle Oyaca beldesi insanların en uğrak yerlerinden biri. Hızla inşa edilen lüks konutlar büyük şehirlerin gürültü ve kirliliğinden kaçan insanların yeni gözdesi. Şirin beldesi Oyacada ilk belediye teşkilatı 1972'de kuruldu. Daha önce 2083 nüfuslu olan belde metropol belde olunca İkizce, Dikilitaş, Boyalık, Deveci ve Türk Şerefli olmak üzere 5 mahalleye kavuştu. Mahalleleriyle birlikte beldenin nüfusu 4180'leri buluyor. Eskiden kasabada taş oyma sanatının yaygın olması nedeniyle beldenin ismi oymacı ve zamanla değişerek Oyaca adını almış. Halkın temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Oyaca'nın komşuları Gölbaşı, Haymana ve Polatlı. Oyaca İstanbul'a 500 kilometre, İzmir'e 630 kilometre, Antalya'ya 610 kilometre ve başkent Ankara'ya 55 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Müzik Beldede ulaşım halk otobüsleriyle sağlanıyor. Belediye bünyesinde tam 8 adet halk otobüsü yer alıyor. Müzik Canan'ın mahallelerinden boyalıkta gezerken burnumuza nefis gözleme kokusu geldi. Şimdi biz de oraya doğru gidiyoruz. Müzik Merhaba, kolay gelsin teyzeciğim. Sağ olun. Hoş bulduk. Allah ben devriyorum buraları. Neler yapıyorsunuz? İsminiz ne? Biz tanıyalım <laughs> sizi. İsminiz Hadi Ölçü Evet. Gözleme yapıyorum. Kızlarım gelecek. Kızlar nereden geliyor? gelecekler. Evet. Onlar gözleme istedi, onlar gözleme yapıyorum. Kaç kızınız var? İki kızım, bir oğlum ben. E, neredeler? Onlar orada mı yaşıyor? Şimdi ikisi oradalar, kızım orada, kızım öbür tarafta gezdirmeye gitti onlar. Yanına şimdi bugün gelecekler. E tabi çocuklar bir şey istediği zaman da ikiletmiyorsun gözleme yapıyorum. E burada şey başka neler yapılıyor gözlemenin dışında? Yufka Göz, ekmeği yaparız. Yufka yaparız. Şebit yaparız. Şebit ne? Şebit ne? işte yufka deriz yani. çöçe ya çöçe yaparız tandırda. Başka amca ne yapıyor? Amca da reçberdik yapıyor. Kahvemiz var. Kahvede Kahvecikle de. uğraşıyorlar. Kaç yıllık evlisin teyzeciğim? Ben 60 doğumluyum. 60 doğumlu. Kaç yaşın doğumluyum işte. Şimdi matematiğimizi <laughs> ölçüyor teyzemizi. <gülüyor> 45, <gülüyor> 45 mi? İşte. <laughs> <laughs> evet. Peki kavga ediyor musunuz? Yok öyle kavgalarımız hani şimdi ilgi ilgi oluyor diye şimdi yok öyle kavga yapmıyorsun. <laughs> Niye yaşlanınca kavga falan edilmiyor <laughs> mu? Yok edilmiyor gari. Niye? Ya torun zahabı oldu gari şimdi gari. Ayıp <laughs> mı olur? Ayıp olur gari yetişkin oğullarımız kızlarımız var. Şimdi yok öyle bir şey sorunlarımız. Ha, güzel. Gül gibi anne, geçinip öyle. gidiyorsunuz. Geçinip gidiyoruz öyle. Tabii hava güzel. Burada yaşam yani, güzel. Yaşam her şey güzel, doğal. Her şey doğal. Öyle, hani uğraşıyoruz. ineklerimiz var. İneklerle. İneklerle. Tavuklarla uğraşıyoruz. Tavuklarla veçberlikle uğraşıyoruz burada. İyi bakalım. Hadi bizde bir parça ver de tadına evet, bakalım. Gerçekten. Hadi bir aynen, aynen, bir şey Yok şöyle sıcak sıcak ben şöyle ucundan Biraz bir hemen ver, tadına ver. bakayım. Eline sağlık kızın kırmızı kırmızı da olmuş. Afiyet olsun bir şey değil. Seyircilerimizin de canı Seyir. çekecek ama şimdi. Anar <laughs> da ikram ederiz Ayran ayran yaparız şimdi. Yani oyacaya boyalık mahallesine geldikleri zaman hemen teyzemi buluyorsunuz. Teyzem size mis gibi gözleme yapıyor. Burada da tadına bakıyorsunuz. Afiyet, afiyet olsun bir şey değil. Allah eline sağlık teyzeciğim Afiyet olsun. Sana da kolay gelsin. <laughs> kızların da inşallah afiyetle yerler Afiyetli. Afiyetle. Bunu. Hadi öpeyim. <laughs> İyi yayınlar. <gelinler. gülüyor> Teşekkür ederim sana. Hadi kolay gelsin. Bir şey değil. Afiyet olsun.